Merhaba, hoş geldin Kadir Bey.
Merhabalar efendim, nasılsınız?
Seni görmek ne mutluluk, ne şeref. Büyük şeref.
Biz de ne büyük şeref, evinize davetliyiz.
Benim için de büyük şeref. Hoş geldin.
Evet, Hülya Hanım çok iddialı bir yarışmacımız.
Evet.
Kendine de güveniyor. Biz de sana güveniyoruz Hülya abla.
Evet, sonuna kadar. İnşallah ben de kendime güveniyorum Kadir Bey.
Yalnız dün masada çok sessizdin. Dediler ki gününü oynuyor. Yarın kendi günü. O yüzden sessiz.
Ben bildim öyle söyleyeceklerini.
Hmm.
Çünkü e, biraz insan tabii ki haliyle kendi gününe değil de e, odaklanmak istiyor.
Heh. Niye odaklandın? Bugüne mi odaklandın?
Evet.
Hadi bakalım, inşallah odaklanman işe yaramıştır.
İnşallah.
Şimdi, oo, güzel büyük bir salon karşımızda.
Bakalım.
İsterseniz direkt geçelim maşallah.
Evet. Buyurun siz geçin.
Gel gel gel.
Geç kız geç. <laughs>
Evet, oh oh oh. Senin salon da bayağı büyük maşallah.
Hoş geldiniz tekrar. Evet Kadir Bey büyük ama biraz şey ya.
Ne? Dar uzun mu?
Evet.
Ha, evet. Hülya, bu koltuklar kaç senelik?
on beş.
on beş senelik maşallah.
Aç, açabilirsin Kadir Bey. İstediğin gibi açabilirsin.
Şöyle bir dün, dün dediniz ya hep aralara ekmek kırıntısı, ekmek kırıntısı.
Açabilirsin.
Kim?
Burada pislik bulamayacaksın Kadir Bey. Özellikle SEVİLAY'I çıldırtacağım bugün.
Yastıkları falan.
Bir şey bulamayacak çünkü.
Niye? Sen de mi taktın Sevilay'a?
Evet.
Anam bu hafta herkes bir Sevilay'la uğraşıyor maşallah.
Ama çok şey yapıyor Kadir Bey yani.
Ama kadın diyor ki ben kendime güveniyorum diyor.
İnşallah.
Evet, beyimiz de sabah sabah kurulmuş baş köşelere.
<laughs>
Sandalyelerin üstünde örtü var galiba.
Evet, çünkü on beş yıllık sandalyem olduğu için bayağı bir yıpradığı olduğu için görüntü olarak biraz hoş görünsün diye örttüm.
He, anladım. Anladım. Gayet güzel yapmışsın. Ödülle ne yapacaksın Hülya abla?
Gördüğün gibi Kadir Bey koltuğumu ve buzdolabını değiştireceğim.
Buzdolabını görmedim.
Buzdolabı, buzdolabım da eski.
O da mı?
İkisi eski.
Onları değiştireceksin.
Evet, bu iki eşyam eski.
Şöyle bir altına bakmak istiyorum.
Bakabilirsin.
Koltuğun altını silmemiş Hülya abla.
İşlerini sildim. Altını da sildim.
İşlerini silmiş ama bu alt suntalarını hiç silmemiş bak.
Evet.
Şimdi gelecek.
Kadir kadın yaşlı elli yaşında.
Şimdi toz bulamayacak ya. Mecburen koltukların altına bakıyor ki mutlaka orada var diye. Haklı yani. Kadir'i de çıldırtmamak lazım.
Allah canını almasın senin.
Aynen, göreceksin sen.
Merak ettim. Ha dedim altlarını devirip sildin mi diye, altlarını devirip silmemişsin ama.
Yani.
Rica ediyorum şu Kadir'in ağzına laf vermeyin.
Beni geçti, Sevilay benden de beter. Onu ne yapacağız ha?
Altını çekmez o. Altı, bir şey bulamazsa çeker vallahi.
Vallahi ama koltukların altını kaldırır bakar alttaki suntayı sildin mi silmedin mi diye. Koltukları devirmedin mi?
Ee, şey koltukları devirmiyor da işlerine bakıyor. Gel canım.
Hadi mutfağa gidelim gel.
Gel canım. Gel. Buyurun Kadir'ciğim gel.
Gel mutfağa gidiyoruz. Bakıyorum. Kolumu alayım dur hemen geçeceğim. Bekle geliyorum hemen şimdi.
<laughs> Tamam, bakabilirsin.
Canım ablam. Baktım.
Salona göre mutfak küçük yalnız abla.
Evet çok küçük ya.
Yapan müteahhit.
Benim en büyük sıkıntım burası. En büyük sıkıntım.
Hmm, bir şey diyeceğim, hiç üst dolabın yok senin.
Hiç sorma. Benim kilerim burası Kadir Bey.
Ha şey, o yüklüyü kullanıyorsun.
Allah'tan çok şükür ki. Ha, iki kapağını kiler olarak kullanıyorum.
Baksana kadın yazık, iki tane dolabı var.
Aynen.
Burası bu ne? Bu daha önceki başka bir şeydi galiba bunlar.
Ee, çünkü bardakları koyacak yeri olamadığım için ekstradan bunları şey yaptım.
Onları yaptırdın.
Evet.
Bulaşık makinen yeni ama galiba.
Yo, iki yıl oldu Kadir Bey.
Ha, temiz yok düşün.
Çamaşır makinemde, bulaşık makinemde iki yıl oldu. Bakabilirsin.
Bunun şeyi nerede? Ha, içine kaçmış. Dur.
Evet, içinde.
Yok güzel. Sadece bak şu kısmı görüyor musun Hülya abla?
Akşam bulaşık, doğru bir haftadır bakmıyorum.
Ha, olabilir. Orada biraz küçük bir şey var ama genel olarak bulaşık makinenin içinde bir koku moku yok.
Yani.
Güzel, temiz yani. Şunu bir yerleştirelim içine. Ha. Daha sonra bunları çekip bakacağız zaten.
Der bağırsana kadar.
Burada aspiratörün yok ama aspiratörün olmamasına rağmen buraya yağ birikmemiş.
Kadir Bey hayır, aspiratörüm iki hafta önce e, aspiratör aldım. Bir türlü takma kısmet olmadı.
Ha duruyor, takamadın onu.
Evet, odamda duruyor.
O zaman bugün ne yapıyoruz?
Aspiratör takıyoruz. Ama bir şey diyeceğim, onun, onu biz takarsak garanti dışı olabilir.
Takın, vallahi memnun olurum. Zaten akşam açtım, taktıramadım. Sırf yok demesinler diye kardeşime taktıramadım. Takabilirseniz çok memnun olurum.
Ama ne olacak yarın aspiratörün bakımı takarız onlar.
Ha, vallahi taksınlar.
O, bu iyi takıyor. Bu taktı mı takıyor zaten.
Tamam.
O takar.
Çok memnun olurum.
Peki mutfak da güzel ablam. Sonra dolapların üstüne falan çıkıp gezeceğiz.
Ha, tamam.
Ama genel anlamda böyle bir görünen yağ yapışkanlığı, bir kalıcı bir şey yok. Gayet güzel. Eline koluna sağlık.
Teşekkür ederim. Ne demek?
Banyo nerede?
Gel canım.
Ha çamaşır makinen de buradaymış, dur.
Bakabilirsin, çıkarabilirsin, açabilirsin.
Bunu da yeni aldın ama değil mi? İki senelik.
İki senelik. İki senelik olsun Kadir Bey.
İki sene önce bir yerden parayı bulmuşsunuz galiba.
Ya hayır, Allah'ıma şükürler olsun. Eşim de çalışıyor, ben de çalışıyorum, çocuğum da çalışıyor.
Niye iki sene önce ikisini birden yeniledin?
Çünkü ikisi de aynı yaş, on beşer yıllıktı.
He.
Vaatleri de olmuştu yani.
Evet.
Bizi gönder artık diyordu.
Bu da can çekişiyor. Son nefes.
Bu da can çekişiyor, bunu da sana güveniyorum Kadir Bey.
Arada pamuklar.
Yani de ödülü alırsam...
He ay Allah korusun.
Yok, hayır, hayır, hayır.
Anladım. Daha geçen bir tane aldım.
Hayır.
Öldürdüler beni. <laughs> Canım ablam.
Alabilirsin Kadir Bey, ödül alamazsan alabilirsin.
Feda olsun, feda olsun.
Alabilirsin, alabilirsin.
Asla esirgediğimden değil ama benim de borcum var.
Tamam.
Seni gebertirim.
Yok, hayır, o zaman
<laughs> Canım.
Bakın hazır yeri gelmişken buradan sesleniyorum. Buzdolabı sponsoru olacak arkadaşlar, neredesiniz? Bakın insanların ihtiyaçları var. Bundan güzel reklam mı olur?
gerçekten öyle. Koltuğum neyse bir tanesini şey yapalım.
Bizi izleyen herkese sesleniyorum. Şu sponsorlara çağrı yapın. Başka mecralarda reklam yapacaklarına doğrudan insanlara ürünlerini hediye ederek çok daha etkili reklam yapabilirler.
Aynen.
Ölmüşlerinizin canı için bak ekranın önünde veriyoruz ki en azından sizin de hatırınız kalmasın, gözünüz görsün diye canım ablam.
Aynen. Aynen.
Kalk banyoya gidelim, kalk.
Gel canım.
Hem isimlerini de söyleriz.
Sakın elini cebine atma, ölürsün. Üç kuruş versen.
Ben çocuk kokutuyorum.
Çocuk evde oyun hamuruyla oynuyor. Ne okuyor ben bilmiyorum. Kur'an kursuna mı yolluyorsun sen bu çocuğu?
İnşallah ona da göndereceğim.
Evet Kadir Bey, burası da banyom. Buyurun.
Evet, bismillah. Oo güzel. Bembeyaz bir banyoyla karşılandık. Hemen şöyle saçlamadım bak.
Evet ama siyah fayanslar beni çıldırtıyor. Ne kadar silsem de yine de leke bırakıyor.
Sürekli el şeyi belli ediyor değil mi? Allah'ın cezası onlar.
Evet, çok çok çok.
Bir modaydı bir zaman herkes siyah beyaz yaptı mutfağını, banyosunu. Sonra cinnet geldi millete.
Aynen öyle.
Üstü buralar güzel. Bakayım duşakabinimize.
Ben sana diyorum toz bulamayacaksın.
Bak. Görüyorsunuz bakın. Bak kameraman kendini görüyor bak.
Ay iyi ki buldu, iyi ki bir, bir damlacık.
Hayır kız yok.
Ha, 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 ay, ay, aynen öyle.
Güzel diyorum bak diyorum kendimizi görüyor. Bu kadın da hiç iltifattan anlamıyor yemin ediyorum.
Ay anlamadım, ben de şeyin tozunu zannettim.
Bak görüyorsunuz.
Evet, pırıl pırıl.
Yok yok fayansları falan pırıl pırıl maşallah yani baksana siyahlara.
Evet.
Otur kaşını bıyığını al.
Aynen, aynen.
Güzel. Hadi gel ablam gidiyoruz.
Gel canım gidelim.
Nereye gidiyoruz? Evet misafirlerimizi karşılamaya gidiyoruz.
Evet.
Birbirinden hırslı, birbirinden iddialı tam dört kadın birazdan Hülya Hanım'ın salonunda olacaklar.
Buyursun gelsinler Kadir Beyciğim, buyur.
Geç abla buyursun gelsin. Terliğini, papucunu, çorabını, lastiğini alsın.
<laughs> Hadi gel, hadi gel, hadi gel.
Gel. Gel gidelim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.